Muhammed Akan, DİREWOLF.
Abdülsamet Coşkun, DİREWOLF.
Evet Muhammed, senden başlayalım.
Ben başlayayım. Ben öncelikle bugünkü müsabakada mücadeleyi bırakmadan maçın sonuna kadar devam eden rakibi tebrik ediyorum. Güzel koşan bir ekipti ama biz de birlikte oynayan, birbirini tanıyan insanlardan oluşan bir ekibiz. Güzel bir galibiyet aldık. Bu arada benim oğlumun doğum günü bugün. Bugünkü galibiyeti ona armağan ediyorum. İnşallah bundan sonra da seri galibiyetler alarak şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Yolun sonunda inşallah şampiyonluğa kavuşacağız. Teşekkür ederim.
Evet, senden birkaç kelime alalım maç hakkında görüşlerini.
Öncelikle galibiyet için çok mutluyuz. Karşı rakip zaten çocukluktan beri beraber olduğumuz insanlar dahi var. Fair play içinde bir maç oldu. Daha tam olabilirlerdi, eksikler de biraz daha güzel, daha keyifli bir maç verebilirdik. Ama böylesi oldu, biz kazandık, mutluyuz.
Peki, teşekkür ediyorum. Önümüzdeki maçlarda da başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.